Bursaspor altyapısından yetişen ve bonservisi Frankfurt'ta olan Ali Akman, performansıyla Avrupa'nın birçok kulübünün dikkatini çekiyor. iki bin iki doğumlu Ali Akman, eski futbolcu Ayhan Akman'ın yeğeni. Ali Akman, iki bin on dokuz ila iki bin yirmi sezonunda Bursaspor ile forma şansı bulmaya başlamıştı ancak kendisine takımda yer edinmesi bu sezon gerçekleşti. Ali Akman santrafor, forvet arkası ve sol kanatta oynayabiliyor. on dokuz yaşındaki futbolcu sezon başında Bundesliga ekiplerinden Frankfurt'la beş yıllık sözleşme imzaladı. Alman ekip Frankfurt ise genç forveti, iki bin yirmi bir ila iki bin yirmi iki sezonunun sonuna kadar Hollanda ekibi N E C Nijmegen'e kiraladı. Futbolcunun amcası Ayhan Akman, sezon başında Bursaspor'a bonservis için bir para teklif edildi. Ancak ilk yönetim bu teklifi yeterli görmedi. Çocuk, asgari ücrete top oynuyor, diyerek karara tepki göstermişti. Bursaspor, Ali Akman'ın kulübüne bonservis bedeli kazandırmadan Frankfurt'a imza atmasından dolayı genç futbolcuyu süresiz olarak kadro dışı bırakmıştı.